GÜNEŞ, Samanyolu'nun merkezine yaklaşık otuz bin ışık yılı uzaklıktadır ve Samanyolu'nun merkezindeki kütle çekimine bağlı olarak yörüngesine devam etmektedir. Güneşin kendi yörüngesindeki hızı saatte yaklaşık yedi yüz doksan üç bin kilometredir. Çevresindeki yıldızlarla yapmış olduğu kütle çekimi etkisinden dolayı GÜNEŞ de hareketini helozonik biçimde sürdürür. Bir turluk helozonik hareketini yaklaşık yirmi altı bin yılda tamamlar. Bu delice hızlara ve büyüklüklere rağmen Güneş'in Samanyolu çevresindeki bir turu ancak iki yüz yirmi altı milyon yılda tamamlanır. GÜNEŞ, dört buçuk milyarlık yaşı süresince yaklaşık olarak on sekiz kere Samanyolu'nun çevresini dolaşmıştır. Yaklaşık dört yüz milyar yıldızı olan Samanyolu galaksisinde bizim yıldızımız olan GÜNEŞ, kendine en yakın yıldızdan dört buçuk ışık yılı uzaklıkta, yıldızlar arası toz bulutlarının içinde hem bizim yaşam kaynağımız olmaya hem de hareketine devam etmektedir.